Allah'ım nasıl yapmışlar bunları böyle ya. Bu piramit buraya 1989 yılında yapılmış. Nasıl eserlerin buraya kaçırıldığını ve artık utanmazlık ve arlanmazlık haddi hesabı yok. Hanımı kaybettim. Tekrardan hanımı bulmam lazım. Arkadaşlar Ali Tandoğan'dan bahsederken <laughs> parktan bahsetmedik. Parktan bahsetmek gerekirse hani bu parkın adı Tuileries Bahçesi. Ne kadar doğru söylüyorum bilmiyorum. Burası arkadaşlar hani sosyetelerin daha çok geldiği bir yermiş ve şehrin merkezinde müthiş sessiz sakin bir yer. Hani bu kış olduğundan dolayı biraz daha az insan vardır diye düşünüyorum. Ama ben buraya yazın da geldim. Yazın da gerçekten çok hoş bir yerdi burası ve sessizdi ve sakindi. Öyle söyleyebilirim. Hani bir şehir merkezine nazaran bak, duvarın arka tarafında nehir var ve oradan arabalar geçiyor. Şu hemen karşı tarafı göstereyim. Oradan da arabalar geçiyor. Ama ne kadar bazı hani ambiyans olur ya, çok fazla araba sesi, gürültü sesi falan yok yani burada. Biraz daha şehrin merkezinde kalan huzurlu bir yer. Ve hatta insanlar bu Paris Belediyesi diyeyim artık. Şu gördüğünüz sandalyeleri koymuş buraya. Şu hemen gördüğünüz havuzda yazın çok güzel çalışıyor ve insanlar burada kitap okuyorlar. Muhabbet eden insanlar falan vardı. Gürültü yoktu yani, öyle söyleyeyim. Daha sonra burası arkadaşlar 1870 yılında, hani notlarıma bakıyorum. Bütün her şey notlarımı alıyorum zaten neler var burada diyerekten. 1870 yılında ise yangın felaketiyle yüzleşmiş ve burası mahvolmuş yangında, her taraf yanmış. Tabi ormanların yanması demek, ülkemizde de maalesef görüyoruz ki bir yerde orman yandığında, belli bahçeler yandığında onların yenilenmesi çok fazla zaman alıyor. Özellikle o çam ağaçlarının yetiştirilmesi, büyümesi çok fazla zaman alıyor. Keşke olmasa yani. Zamanında burada da olmuş. 1870 yılında yanmış, gitmiş yani. Ama tekrardan yenisini yapmışlar ve canlandırmışlar. Yazın da şu arkada gördüğünüz mesela ağaçlar ıhlamur ağaçlarıydı. Ve ben ıhlamur hani böyle dedim ki buradan ıhlamur mu toplasam ya dedim. Gerçekten çok hoş açmışlardı. Ihlamur toplamamıştım ama toplasam mı acaba diye düşünmedim değil. Toplayacaktım yani o zaman. Hatta bir hatıra bile yapar yani insan. İçerken ya bunda Paris'te Sen Nehri'nin kenarında Louvre Müzesi'nin olduğu yerden topladım <laughs> diyebilirmiş basında. Güzel olurmuş. Dostlar bahçeden şimdi müzeye doğru ilerliyorum. Burada da <laughs> insanlar gerçekten çok fazla fotoğraf çeken, kendini çeken insan var. Başka bir şehirde böyle görmemiştim hiç daha önce. Merdivenlerden çıkıyorum.
Bakın burada fotoğraf çekilen bir çift veya bir bayan. Erkek her zamanki gibi fotoğrafı çekiyor.
How was it?
Şöyle ilerliyoruz.
Honestly, in the state I
Berlin'de Quadriga heykeli diye 4 tane atlının sürüldüğü bir araba heykeli. Bu Berlin'in en meşhur olduğu heykel. Aynısının Brüksel'de de vardı. Onu da görmüştüm. Ama buraya yeni bir Quadriga heykeli yapılıyor buraya sanki. Şöyle göstereyim. Burada satıcılar devam ediyor ürünlerini satmaya. Acayip soğuk hava. Boynuma şunu attım. Kulağımın belki köşeden soğuğunu alır falan diyerekten de hanımdan aldım. Gerçekten çok soğuk. <laughs> Çocuklar etrafında koşturuyor. <laughs> Birbirine çarpışan çocuklar. Rüzgarda olabildiğince. Wow. <laughs> Bize doğru geldi. <laughs> Şuna baksanıza, Louvre Müzesi'nin etrafı patlamamış baloncuklarla dolu. Ta tepeye kadar çıktılar ya. <laughs> Baloncuklar. Louvre Müzesi'nin o piramitinin bulunduğu yer işte burada. Bu piramit buraya 1989 yılında yapılmış ve toplamda 21 metre yüksekliğindeymiş. Şuradaki insanları görüyor musunuz arkadaşlar? Bunlar, buradaki herkes bu müzeye girmek için şu anda sıra bekliyor. Şu gördüğünüz alanı, o alana girerken ben mesela kapıdan girdim. Hiç böyle bir yer beklemiyordum. Bir baktım böyle kocaman bir alan ve alanın etrafında da hani şöyle göstereyim. Heykel gösteriyorum, kendimi gösteriyorum. Şöyle aslında yapıları göstersem çok güzel arkadaşlar. Ben bu tarz yapıları zaten çok seviyorum. Beğeniyorum. Ve bu heykelleri buraya nasıl yapılmış diyerekten özellikle Köln Katedrali'ne gittiğimde bunu fark ediyorum. Ya diyorum bunu nasıl buraya yapmışlar, nasıl koymuşlar buralara falan diyorum. Tek tek onların her birisi 600 yıl sürmüş mesela Köln Katedrali. Şöyle arkadaşlar fotoğraf çekilen eleman topluluğu çok aşırı fazla. Hani böyle müzeye değil de böyle sanki şeye girilmiş, fotoğraf çekimine girmiş gibi. Çaktırmayın, benim de öyle şu anda Louvre Müzesi'ne giremiyorum ben de. 1204 tarihinde savunma amaçlı, o Vikinglerden savunma amaçlı bir kale olarak, daha sonra kralın mekanı, kralın sarayı tarzında. Daha sonra da ise burası müze haline getiriliyor 1793 tarihinde. 1934 tarihinde burası son halini almış arkadaşlar. Şu gördüğünüz, Allah'ım nasıl yapmışlar bunları böyle ya. 1934'te de burası müze halini almış arkadaşlar. Bu gördüğünüz yer Louvre Müzesi. Burası toplamda 10 futbol sahası büyüklüğündeymiş. Toplamda 350 binden fazla burada eser varmış. Yani bu 350 bin eseri günde aralıksız 8 saat gezsek eğer arkadaşlar biz burayı toplamda 73 günde bitiyormuş burası. Bana notları yazarken o şekilde bir yerden bulmuş da olabilir. Birisi notları da almış olabilir. Toplamda burayı günlük 8 saat gezsen ve her bir esere 1 dakika vakit ayırıyor olsan burayı toplamda 73 günde bitiriyormuşsunuz. Düşünsenize. Mona Lisa eserinin olduğu, hatta şöyle küçük bir yere de bırakayım Mona Lisa eserini. O Mona Lisa eserinin bulunduğu yer işte bu Louvre Müzesi'nde en ünlü eseri o. Ve buranın da en eski eseri varmış arkadaşlar. Buranın en eski eseri ise 9000 yıllık, milattan önce 7000 yılında ilk o eser ortaya konmuş. Ürdün'de bir kazı çalışması esnasında ortaya çıkıyor ve daha sonra buraya getiriliyor. Bu tarihi eserler ile ilgili baktığında gerçekten bizim ülkemiz tarihi eser konusunda çok büyük zenginliğe sahip ve dünyanın hani belli yerlerinden bu eserleri görmek için çok fazla insan buralara geliyor ve buraya gelen eserlerde de Avrupa'ya özellikle kaçırılan bir sürü eser var Türkiye'den. Bir arkeoloğun bir sözü vardı. Kula tarafından itibaren veya bu Sarıgöl tarafından itibaren İzmir'e kadar olan noktayı bana verin, bütün dünya sizin olsun diye bir sözü var bir arkeoloğun. Gerçekten çok önemli eserlerin çıkarıldığı yer Türkiye. Maalesef o eserlerin kıymetini biz bilemiyoruz. En son geçenlerde bir video izlemiştim. Maalesef bu videolarda ülkemizden kaçırılan tarihi eserlerin buralara getirilmesi ve buralarda sergilenmesi gibi. Ki İngiltere'den geçenlerde de bir tarihi eserle ilgili Türkiye'ye iadesi yapılması gerektiği, yıllarca davası sürmüş ve geri iadesi gerçekleşmesi gerekiyormuş. Bunun gibi Avrupa'ya getirilen birçok eser var. Kaçak yollarla satılan birçok eser var. En sonunda bu kaçak yollarla getirilen işlere maalesef politikacılar da buna giriyor ve bunun videolarını da maalesef bir gazeteci vardı. İsmini tam hatırlayamıyorum şimdi. O gazeteci nasıl eserlerin buraya kaçırıldığını, hangi değerin ne kadar ettiğini, yani dokunulmaması gereken o tarihi eserlere insanların nasıl böyle alıp da elleriyle köşelere bir yere koydukları, Dikkat etmedikleri ve fahiş fiyatlara satarak ceplerini doldurdukları bu eserleri gerçekten Türkiye'ye bırakılsa ve Türkiye'de bu şekilde müzelerde sergilense gerçekten Türkiye'nin denizi için birçok insan geliyor ki tarihi içinde birçok insan geliyor. Bunu çok daha yüksek seviyelere çıkartabilirdik ki maalesef bunu yapamıyoruz. Dünyanın en çok turist getiren ülkesi Fransa. Keşke bizim ülkemizde de hani bu ilk sıralara gelebilse. Şu an Fransa birinci, İspanya ikinci arkadaşlar. Avrupa'da değil, hani dünyada ikinci yani. Yani birçok insan ziyaret ediyor arkadaşlar. Ve insanlar da turistik amaçlı Çin'de çok farklı şeyler de varmış. Belki ileride Çin'e de gideriz hanımla birlikte. Durumlarımız çok daha iyi olur. Belki YouTube'dan güzel paralar kazanırsak eğer oralara da gitmek isteriz. Olursa eğer. Ama gerçekten buradaki eserlerden kazanılacak paranın haddi hesabı yok. Bunların hepsi keşke bizim ülkemizin cebine girse, kişilerin cebine girmese. Böyle bir içimi de döktüm arkadaşlar, kusura bakmayın. O en son o haberi görünce tüm videolarıyla her bir şeyle o şeylerin kaç edeceği, şusu busu her bir şey çıkmış ve artık utanmazlık ve arlanmazlık haddi hesabı yok ülkede. Resmen bunları hani kaçırıyorlar ve kaçırdıklarını da videolara dahi çekip de koyacak kadar, bir yerlere şey yapacak kadar gösteriyorlar yani. O derece arlanmaz bir mod olmuş maalesef. Louvre Müzesi bu şekilde arkadaşlar. Biraz dert döktüm bu <laughs> videoda, kusura bakmayın. Louvre Müzesi'ni tanıtırım derken birçok konuşup duruyoruz. Şöyle tam olarak Louvre Müzesi'nin ne kadar olduğunu göstereyim. Şuradan başlıyor. Bu şekilde arkadaşlar. Tabi bu cam mekan girişin olduğu yer. Böyle tekrar devam ediyor. Bu şekilde sonuna kadar ilerliyor. Tam da böyle otobüs geldi. Aslında orada bir yer tanıtacaktım. Otobüs geldi. Otobüsün tepesinden tanıtabilir miyim? Evet. Otobüsün tam tepesinde Quadriga heykeli var arkadaşlar. O Quadriga heykeli de hani ben daha önce de görmüştüm. Hala tadilattaymış. Burası Zafer Takı'nın üçüncüsüymüş. Hani Napolyon zaferi kazanırsanız eğer zafer taklarının altından geçeceğim size diye bir tane büyük zafer takı göstermiştim. Daha sonra ise bu zafer takımından toplam 3 taneydi. Bu da son olarak üçüncüsü ve zafer takımının altından geçen askerler en son bu meydana geliyorlar. Ve hemen yanında da görüyorsunuz ki Eyfel Kulesi de buradan çok açık bir şekilde gözükmekte. Evet. Şimdi ben rotamı farklı yerlere doğru ilerletiyorum. Hatta şu anda daha önce de Paris'e geldiğimde uğramadığım noktalardan bir tanesine gidiyorum. Şu an ben de merak ediyorum nasılmış diye. Gidelim bakalım nasılmış.
Arkadaşlar otobüs durağına geldik ve otobüsümüz geliyor. Şimdi buradan opera binasına doğru gideceğiz. Bakalım. Bu şeyi de ticket'ta bu şekilde. Arkadaşlar Paris'in her yerinde olduğu gibi buralarda çok fazla dolu. Gerçekten çok fazla <laughs> insan var. Ve etraftaki şu evlere de baktığınızda bunlar da çok güzel. Bu eski yapıyı vermeleri bu benim çok hoşuma gitti. Arkamdaki opera binasını size tanıtayım şimdi. Burası 1600'lü yıllarda yapılmış arkadaşlar bu opera binası. Üzerinde ise şu anda hani ünlü bestecilerin isimleri var. Buradan tanıyabileceğimiz Mozart'ın ve Beethoven'ın hemen ortada. Şöyle sizlere göstereyim. Mozart'ın ve Beethoven'ın heykelini, yani onu benimsetecek bir heykel yapmışlar arkadaşlar. Mozart 1756-1791, Beethoven da 1770 ve 1827. Arkadaşlar ben Beethoven'ın Bonn'dayken oraya bir küçük bir kart koyarım. Onu da izleyebilirsiniz. Biz Beethoven'ın evini ziyaret edecektik. İşte Bonn'lu, Almanya'dan kendisi. Bonn şehrinde. Ve biz Bonn şehrini tanıttık. Onun tanıtımını bir kart olarak oraya size eklerim. Mozart var. Mozart da Salzburglu. Bakalım belki bu yazda o tarafa doğru gidersek aslında çok güzel olur. Onun planını yap. Mozart ve Beethoven yan yanayken onların da aynı dönemde yaşamış. Fakat Mozart Beethoven'dan biraz daha büyük. 14 yaş aralarında. Hatta bunlar da bir araya geldiklerinde ise Mozart Beethoven'ı gördükten sonra herkes Beethoven'ın ismini zamanına geldiğinde öğrenecek diyor. Zaten 9. Senfoni o özel eser de Beethoven'ın eseri ki zaten kendisi de zamanında kulak yetisini kaybediyor ve o 9. Senfoniyi de o kulak yetisini yitirdiği zamanda yazmış. Toplam CD'lerin uzunluğu 74 dakikaymış arkadaşlar. Bu 74 dakika olmasının sebebi 9. Senfoni. 9. Senfoni bir de Avrupa'nın marşı. Şimdi yeni rotamıza doğru ilerleyelim arkadaşlar. Paris'in opera binası da bu şekildeydi. Şöyle yandan görünümü de sizlere göstereyim şöyle. Tadilat varmış şu anda. İnsanlar da içeri girsek nasıl olur acaba diyor bakıyorlar ama güvenlik görevlisi içeri almıyor insanları. Hanımı kaybettim. Tekrardan hanımı bulmam lazım. Opera binası etrafında hanımı aramacalar. Neredeymiş benim hanım ya?